Ha bu kim?
O hazırlı şey.
Kim bu? Oğlum bu kim be?
Bizim aracı çekseydik ya önünden.
Ha buraya geliyor.
Buradan polis galiba.
Yasin Bey, Yasin, Yasin.
Yasin Yasin.
Yeah.
<laughs> Onu soyalım mı abi?
Yasin kim buraya gider bak.
Soyalım mı Yasin abi?
Zengin oluruz. O ne yaptı lan?
Beyler çıkalım. Çıkalım.
Yasin abi soyuyor muyuz?
Ne diyorsunuz?
Mustafa abi deyiz ya, Mustafa abinin sonucu.
Yasin bizi öper. Hiç denemeyin.
Harbi mi?
Araba satılık mı?
Yasin tersi pistir.
Çok güzelmiş.
Plakaya bak, izleyelim bu arabayı.
Bakayım. Maşallah.
Polise biriniz daha bildirim atın lan. Gelecekse gelsin hadi.
Abi bildirim atayım mı?
At at.
Silahla.
At bir şeyler yapın.
Gel sarılın.
Yalnız konum
Atıyorum silahla.
Arabayla mağazaya değil ağzımızı dibine.
Atın abi ya gelsin. İçeri girdi arabayla, manyağa bak.
Giriyorum giriyorum dur.
Ay, giremezsin giremezsin.
Yok girmiyor.
O adam da içeride kalırsa ama.
Aa bak maviye de dokundurdum biraz.
Bir polislere de kavga var burada da.
İçeride kalsak feci olurdu abi.
<laughs> Harbiden.
<laughs> Artık Yasin abi tarama iznimiz olur herhalde. <laughs>
Harbiden.
Seni aldım bunu kırarım ha.
Ya salak da kaçıyor. Vur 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 vur.
Ateş edeyim mi bir el? Pistol sesine gelirler.
Bana vurma bana. Bana vurma oğlum bak.
Geliyormuş.
Geliyorlar, hazır olun, susun.
Tamam biz hazırız.
Tamamdır.
Ne lan?
Abi şöyle bir iki para kasacak bir işler yapmamız lazım.
Yaparız.
Benim para az kaldı da birazcık çoğaltayım.
Şimdi polis
Sonra rahat rahat takılırız yine abi böyle ben pistolleri falan.
kasabiliriz Aha bir şey geliyor.
Aha, Yasin bu ya.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Andrei.
Bence İki, ikisi de şey.
Bence bir el ateş edeyim.
Sivil şu anda. Kesin eminim yani.
Aynen öyle.
Göre.
Yok geldi.
Siren sesi.
Aha.
Aha.
Oğlum bak vurma.
Oğlum bunlar birbirini öldürecek.
Lan vurma bak. Ben çok pis ederim ha.
Geldiler.
Ay.
Bak ben sinir hastasıyım bak.
Yapıyor muyuz?
Dur bekle.
Sakin ol memur bey.
Memur ne yapıyor lan?
Evet, sağlık.
Birazdan abi bunları sorgularlarken çıkacağız.
Maske mi? Maske değil bu, kesi kağıdı ya.
Buraya mı geliyor?
Gelirse sıkarım.
Ya memur bey.
Bir.
Neresi?
Çıkalım mı?
Neresi?
Çıkalım mı beyler? Dur dur öyle yapma. Çıkalım hadi yavaştan çıkalım.
Diyor, arabayı buraya park edemezsin diyor.
Ne oldu? Lan ne yaptın? Nasıl oldu?
Vurdum birini, vurdum birini.
Al bunları, al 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 al.
Alıyorum ben bunu. Dur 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 dur.
Al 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 gidelim, alın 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 al. Lan isim kullanma.
Dursana amına kodum.
Malikaneye gidelim, malikane gel bin.
Bas abi, bas bas bas. Gel abi Mustafa abi.
Bas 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 bas.
Bas malikaneye. Abi yalnız tek kurşunda gördün mü polisi?
<laughs> Sen nasıl yaptın lan onu?
Abi ben diyorum bak çok iyi, çok iyi nişancıyım.
Tek attı amına.
Geçen sefer de üç kurşun attım, ikisi öldü abi.
Bundan sonra herkes akıllı olacak oğlum. Bundan sonra herkes akıllı olacak.
Aynen öyle.
Malikane basmak neymiş herkes öğrenecek. İbret alem o edeceğim bunları.
Abi peşimizden geliyorlar. Ha, bizim araç. Bizimkiler kullanıyor onu değil mi?
Oğlum onu niye aldın? Onda G P S falan vardır ya.
Evet götürtürüz abi, sıkıntı yok. <laughs> Araba iki yüz basıyor zaten abi, üç yüz dört yüz.
beş yüze gidiyor bak. Amına koyayım.
Çok iyi ya.
Yalnız var ya, adam bana sıkıyordu.
Mustafa abi sen sen rahat ol.
Son anda vurdum.
Bak sen böyle suikast işlerini bana ver, bir de Dark'a tamamdır.
Tamamdır. Emir sen meslek falan var mı senin? Sana iş teklifi
Ee, yok abi.
Emir sağ, müdür yardımcısı, müdür yardımcısı.
yapacağım.
Şey, müdür
Ha,
Abi ben şey
pardon.
öyle mi?
bizim ailedeyim de yani emlak diyorsan aynı şeyde ikisinde de olabiliyorsak
Emrah.
Sana şöyle yapayım o zaman.
Oğlum.
İkinci mesleğin olarak bir eee, resmi belgen olmadan koruma alırım seni.
olur abi. Ya para kazanacağım bir şeyler lazım bana ya.
Tamam. Tamam, para kazanacaksın.
Çünkü son zamanlarda param bitti. Zaten onu da sen atmıştın abi.
Tamam. Seni aldım artık param bitmeyecek.
Lan bizim helikopteri almış ha.
<laughs> Tamam abi indir.
Şuna birkaç tane sıkmak istiyorum.
Abi kaç tane sıktın zaten?
Şöyle bir fotoğraf atalım ya anonim hesaplardan.
Şu beyazlı arkadaşı direkt indirdim ya.
Ben buna çok garezdim biliyor musun?
Anonim olarak atalım bunu.
Bu beni tehdit ediyordu abi. Şu ipne var ya bak
Hangisi bu?
Bir dakika bir dakika.
uzun kafalı.
Ben anonimim.
Şerefsiz beni teklif ediyordu.
Çekilin bir.
Tek tehdit ediyordu.
Zaten şey beyazlı arkadaş direkt kafadan yedi.
Ne oldu lan ha? Amına.
Ulan ya.
Yersin böyle.
Mermi <laughs> Dark.
O pistollü kişi vurdum vurdum dedi. Çok komikti.
Ben ben Dark tek attım direkt.
Vurdum vurdum.
Ben boşa demiyorum Dark.
Şunların bir fotoğraflarını atalım ya. İbreti alem olsunlar.
Aynen öyle.
Be, oğlum benim helikopterim vardı burada.
Şöyle şuranın önüne getirelim.
Kim çaldı lan?
<laughs> Yamaç abinin helikopterini kaldırmıştı.
<laughs> O helikopteri kaldıranın.
Oğlum dur ben, ben onu arayayım, şoförü de yetişsin buraya.
Üstündeki G P S'i falan bakalım abi.
Tamam. Biz hepimiz sıkarken bir fotoğraf alabiliriz bence. Durun şunu da alayım biraz yakınlaştırıp.
Almıyorum.
Mekanı hem öğrenmiş olurlar.
Motel önüne atalım bence veya çöplüğe falan atalım.
Motelin önüne bırakalım mı ibret alem için?
Fotoğrafımızı alalım da ondan sonra bırakırız.
Mustafa abiyle beni yan yana çekin.
İyi kasını kullanmama hakkına sahipsin.
Aynen gel.
L S P D tarafından tutuklusun.
Ya, ne oldu lan he? Uzun kafa.
Hadi hadi motel önüne.
Uzun kafamı.
Uzun saçlı var ya.
Şu, şu, şunu da alın. Ben bu beyaz alın abi.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Beyaz da gel buraya. Beyaz da. İn arabadan. İn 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 in. Al bunu da ikiniz götürün.
Aynen.
Ben dur dur.
Bekle bekle.
Adamın üstünden ne geçiyorsun? Çekil bir.
Adamın üstünde değilim. Yanımda.
Ee, polis aracıyla beraber bırakalım.
Haydi çık.
Bekle Mercedes.
Ya L S P D'nin arabası sonuçta.
Adam haklı.
Nereye götürüyorlar lan polisleri?
Motorlarını atacaklar.
Bunlar bu kadar kolay mıydı ya? Ulan Emir, ulan Emir. Emir vurdum vurdum dedi. <laughs>
<laughs> Harbiden.
Abi tek attım direkt.
Biz de koşturuyoruz paldır küldür.
Daha ne istiyorsun?
Adam tek attı ya.
Beyler bu arkadaşımın gözü kapanmış herhalde, bir bakalım.
Hangisini?
Ahmet'e.
Hadi ya.
Bir binin.
Abi.
E. Siz gidin, ben buradayım.